Video oyun dünyasının tartışmasız en büyük fenomenlerinden biri olan Grand Theft Auto, suç dünyasında geçen çarpıcı hikayeleri, özgürlük sunan açık dünya yapısı ve teknolojik yenilikleriyle milyonlarca oyuncuyu etkisi altına aldı. İlk olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında piyasaya sürülen G T A serisi, o günden bugüne oyun sektöründe devrim niteliğinde değişikliklere öncülük etti. Grand Theft Auto'nun ilk oyunu, oyun dünyasında çığır açan bir suç hikayesinin başlangıcı oldu. Liberty City, Vice City ve San Andreas olmak üzere üç farklı şehirde geçen bu kuş bakışı macera, oyunculara kaotik bir özgürlük sundu. Bir suçlu olarak amacınız, mafyaların ve çetelerin verdiği görevleri tamamlayarak saygınlık kazanmaktı. Görevler genellikle soygunlar, suikastler ve kaçışlar gibi aksiyon olaylardan oluşuyordu. Ancak bu şehirlerin kaotik yapısı sadece görevlerle sınırlı değildi. Oyuncular, arabalar çalıp sivillere saldırarak şehirde dilediği gibi kaos yaratabiliyordu. Polislerin peşinizde olduğu, mafya hesaplaşmalarının döndüğü ve her köşe başında bir tehlikenin saklandığı bu dünyada hayatta kalmak için cesur ve hızlı olmalıydınız. G T A, dönemin teknik kısıtlamalarına rağmen suç temalı bir açık dünya oyunu olarak fark yarattı ve gelecekteki oyunların temelini attı. G T A iki, seriyi bir adım ileriye taşıyarak çeteler arasındaki karmaşık ilişkileri ve oyuncunun bu ilişkilerdeki rolünü işledi. Kurgusal bir metropolde birbirine düşman çetelerin arasında yükselmeye çalışıyorsunuz. Şehirde üç ana bölge vardı ve her bölge farklı çetelerin egemenliğindeydi. Yakuza, Hare Krishna ve Zaibatsu gibi çeteler oyuncunun seçimlerine göre ya dost ya da düşman olabiliyordu. Görevlerini tamamlamak belirli çetelerin size olan sadakatini artırırken diğerlerinin size karşı saldırganlaşmasına neden oluyordu. Bu mekanik oyuncuların şehirdeki ilişkilerini stratejik bir şekilde yönetmesini gerektiriyordu. G T A iki, gece ve gündüz döngüsü gibi yeniliklerle daha dinamik bir dünya sundu ve serinin ilk oyununun üzerine çok katmanlı bir suç simülasyonu inşa etti. G T A üç, üç D grafiklere geçiş yaparak oyun dünyasında devrim yarattı. Oyuncular Claude adlı bir karakteri kontrol ediyordu. Liberty City'nin karanlık ve tehlikeli sokaklarında ihanete uğramış bir suçlunun intikam ve güç arayışını deneyimliyordunuz. Claude, kız arkadaşı Catalina tarafından bir banka soygunu sırasında ihanete uğrar ve ölüme terk edilir. Ancak hapishaneye nakledilirken bir saldırı sonucu kaçar ve kendini mafya ailelerinin, yozlaşmış politikacıların ve kiralık katillerin hüküm sürdüğü Liberty City'de bulur. G T A üçün dünyası dönemin standartlarına göre inanılmaz ayrıntılıydı. Şehrin farklı bölgeleri çeşitli karakterlerle doluydu. Görevler sırasında araba patlatma, suikast düzenleme, kuryelik ve banka soygunları gibi aksiyon dolu aktiviteler vardı. G T A üç oyunculara hikaye odaklı bir oyun deneyimi sunarken aynı zamanda serbestçe dolaşıp şehirde kaos yaratma özgürlüğünü de vermişti. Sırada ise çocukluğumuzun efsanesi olan G T A Vice City var. Vice City bin dokuz yüz seksenlerin Miami'sinden ilham alınarak yaratıldı ve dönemin kültürel unsurlarını mükemmel bir şekilde yansıttı. Oyuncular Tommy Vercetti adında bir mafya adamını kontrol ediyordu. Tommy, uyuşturucu ticaretini kontrol etmek için Vice City'ye gönderilir. Ancak işler ters gider. Anlaşma sırasında hem para hem de mallar kaybolur. Tommy hem kaybettiklerini geri almak hem de Vice City'de kendi imparatorluğunu kurmak için harekete geçer. Oyun sadece bir mafya hikayesini anlatmakla kalmaz. Aynı zamanda Tommy'nin şehirdeki çeşitli iş kollarını ele geçirip kendi suç ağını genişletmesine de olanak tanır. Gece kulüplerinden barlarına, film stüdyolarından otellerine kadar Vice City bir suç bürosunun hüküm sürebileceği devasa bir oyun alanıydı. Neon ışıklarla dolu atmosferi, dönemin hit şarkıları ve çarpıcı hikayesiyle Vice City serinin en sevilen oyunlarından biri olmuştu. Sırada ise bir başka efsane olan G T A San Andreas var. G T A San Andreas seriyi daha da derinleştirerek devasa bir harita ve kapsamlı bir hikaye sunmuştu. Oyuncular annesinin ölüm haberiyle Los Santos'a dönen Carl Johnson adlı bir karakteri kontrol ediyordu. Ancak C J yani Carl Johnson, eski çetesi Grove Street Family'sin dağılmış olduğunu ve bölgenin düşman çeteler tarafından ele geçirildiğini öğrenir. Kardeşi Sweet ile birlikte çeteyi yeniden ayağa kaldırmak için mücadele ederken yozlaşmış polis memurları Tenpenny ve Pulaski ile uğraşmak zorunda kalır. Hikaye yalnızca Los Santos'ta değil, San Fierro ve Las Venturas'a kadar uzanan geniş bir coğrafyada geçiyordu. Oyuncular uçak sürme, dağlara tırmanma ve bisiklet kullanma gibi yeni mekaniklerle tanışırken araba yarışı, kumarhane soygunları ve çete savaşları gibi aksiyon dolu görevlerle hikayeye dahil oluyordu. Niko Bellic Doğu Avrupa'dan Amerika'ya hayalini kurduğu yeni bir hayat için gelir. Ancak kuzeni Roman'ın borç batağında olduğunu ve Liberty City'de mafyalarla başının belada olduğunu öğrenir. Niko, geçmişindeki karanlık anılarından kaçmaya çalışırken kendini yeniden suç dünyasının içinde bulmuştu. G T A dört ciddi ve karanlık tonuyla dikkat çekiyordu. Niko, Amerikan rüyasının aslında ne kadar çürümüş bir hayal olduğunu öğrenirken oyuncular yozlaşmış politikacılar, mafya babaları ve ahlaki açıdan sorgulanabilir kararlarla dolu bir hikayeyi deneyimliyordu. Oyunun görselleri ve fizik motoru dönemin en iyilerindendi ve Liberty City canlı bir metropol olarak oyuncuları büyülemeye devam ediyordu. G T A beş ise serinin zirve noktalarından biri olarak kabul edilir. Los Santos ve çevresindeki devasa açık dünyada geçen oyun üç farklı karakterin hikayesini anlatıyordu. Michael, suçtan emekli bir banka soyguncusu olarak tanık koruma programında sıkıcı bir hayat sürerken Franklin bir çete üyesi olarak daha büyük hayaller peşindeydi. Trevor ise kaotik ve şiddet dolu bir hayat yaşıyordu. Üçlü büyük soygunlar planlayıp gerçekleştirmek için bir araya gelir. Ancak bu süreçte ihanet, kişisel çıkarlar ve geçmişin hayaletleri onları sınar. Oyunun finali oyuncunun kararlarına bağlı olarak ya trajedik bir sonla ya da güçlü bir ortaklıkla biter. G T A beş serinin en detaylı dünyasını sundu ve G T A Online ile bu deneyimi çok oyunculu bir boyuta taşıdı. Vice City ve çevresini kapsayacağı söylentileriyle G T A altı serinin en büyük oyunu olmaya hazırlanıyor. Gelişmiş yapay zeka, devasa bir harita ve detaylı bir hikayeyle serinin çıtasını bir kez daha yükseltmesi bekleniyor. Oyun dünyasında büyük bir heyecan yaratan bu proje, Rockstar Games'in anlatım ve oyun tasarımında yeni standartlar getirmesini vaat ediyor. G T A serisi sadece bir oyun değil, aynı zamanda kültürel bir fenomen olarak tarihteki yerini aldı. Her yeni oyunuyla hikaye anlatımı, teknoloji ve özgürlük açısından sınırları zorladı. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.